Ben çok küçükken jimnastik yapıyordum zaten. Ondan sonra yüzme yaptım. Ondan sonra yüzmeden yüzme antrenörümüz dedi ki işte atletizm hani diye bir branş var. Yani sen zaten hani yüzmede de iyisin ama yüzme pandemi girdiği için çok yapamadım. Ondan sonra işte ben yaklaşık bir ay falan hazırlanarak bir yarışmaya gittim. Ve orada hani bir aylık hazırlanma sürecimden daha iyi bir performans sergiledim o yarışmada. Ve o günden sonra düzenli olarak antrenman yaptım. Sonra kamplarımız oldu. Kamplarda ki dereceleri çok kolaylıkla geçmeye başladım. Sonra yurt dışı yarışlarına gittim. Milli takıma girdim. Olimpiyatta kıl payı kaçırdım ama 2028'de madalyayla dönmek umuduyla antrenmanlarıma devam ediyorum. Başarılarım olarak ilk baş Dünya Liseler Şampiyonası'na gittim 15 yaşımdayken. Paris'e gittim. Orada 100 metrede ikinci oldum, uzun atlamada birinci oldum. Ondan sonra Tunus'a gittim. Tunus'ta da ikinci oldum uzun atlamada. Dünya Şampiyonası'na gittim. Orada 8. oldum. Yine Paris'e gittim. İtalya'ya gittim. İkinci oldum İtalya'da. Evet, şu anda milli takımdayım ve sezonu açtık. İşte Mayıs, Haziran'daki dünya şampiyonalarına, Avrupa şampiyonalarına hazırlanıyorum. Hedefim dünya rekoru kırmak ve olimpiyatta birinci olmak ve uzun atlama kraliçesi olmak istiyorum. Hani kimsenin açamayacağı bir derece ile atlayıp uzun bir süre bir derecemi korumak istiyorum. Rekoru ben 4-5 kere kırdım. İşte ilk atlayışımda direkt yani rekor kırdım zaten. Direkt ilk hani az bir antrenman atlayışımda kırdım. 4 metre atladım. Ondan sonra 4.30 atladım. 4.50 atladım. 4.60 şu anda rekor.